Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz.
Bugün sizlerle birlikte hamur yapacağız.
Birlikte
Oyun hamurundan şekiller var.
Bunlar benim, bu benim hamurum.
Evet arkadaşlar şimdi oyun hamurundan şekiller var. İstersen önce onları göstersene Zeynep arkadaşlar tek tek.
Bakın.
Önce hamurları mı gösterirsin? Mor renk hamur. Dur önce şeyleri hamurları gösterelim.
Mavi
Elma.
Mavi hamur.
Anne gözükmüyor. Ha hamur.
Mavi Yeşil.
Yeşil.
Üç tane hamurumuz var.
Yeşil.
Şimdi şekillerimizi gösterelim.
Diğerleri kuru.
Kurumuş evet. Efendim şimdi şekillerimizi gösterelim.
Ben
Kocaman bir elma.
Elma.
ben ben yeşilden başlayacağım.
Bir dur ben göstereyim.
Tamam olsun tamam. Şimdi elmayı yapalım. Sıra sıra gidelim.
Tamam.
Kocaman bir elma var burada.
Yardım. Yardım. İster misin?
Al.
Aa.
Ama o çok az oldu elma için.
Yardım edeyim. Sen tutsana.
Efe sen bana ver ben alayım.
Yok aldım aldım.
Abla da tek kolla zor oluyor. Ver bana, Efe ver bana anneciğim sen.
Dur, Allah.
Benim elimde hamur var.
Heh, tamam. Abla yaptı.
Daha yeter mi?
Yeter yeter. Evet. Şimdi onu güzelce tepsiye yay. Aferin Efe'ye. Birazcık daha yay istersen.
Yardım edeyim.
Yok Efe yapsın. Şimdi elma bakalım büyüklüğünde olmuş mu?
Dur bakayım dur. Dur ölçeyim.
Ben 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 ben.
Olmadı.
Birazcık daha yapman lazım. Küçük geldi.
Bir dur.
Dur. Ablan sana yardımcı olsun. Hayır Efe'cim dur dur olmaz öyle yaparsan dur.
Dur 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 dur.
Abla birazcık daha şey yapsın.
Bu benim hamurum.
Evet. Tamam şimdi bastır. Güzelce yerleştir. Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı.
Dur. Bir dakika elini çek.
ben ben
Tamam.
Tamam bastır.
Bastır, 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 bastır. Tamam. Tamam çek. Bekle.
Abla kenarlarını alsın. Aa, çok güzel yeşil bir elma oldu.
yeşil bir elma.
Evet.
Şimdi ana, ananas yapacağız.
Bakalım ellerini.
Ananas, ananası ne renkli yapalım?
Ananas mı yapalım?
Sarı rengimiz yok. Var da kötü olduğu için.
Mavi.
Mavi.
Mavi renk ananas.
A- Alır mısın?
Evet ablası çıkar istersen.
Mor renkte çilek.
Tamam. Ay hepsi çekti.
Allah.
Hı.
Ver Efe'ye biraz. Efe al anneciğim.
Hepsini almam. Ama ananasın hepsi yeter. Çek çek.
Anca yeter o, evet.
Bak.
Bu da mı? Bunu da mı kullanacağız?
Hı, kullanırız sonra. Başka bir şey. Balık yaparız onunla.
Balık yok ki.
Efe var. O bak bir tane mavi balık var orada.
Bu balık değil ki.
Balık balık o.
Balık mı?
Evet.
Hayır.
Efe'cim birazcık daha açman lazım.
Bu şeftali değil.
Basamıyorum arkadaşlar.
Bak. Bak şu sapı.
He, balığa benziyor. Bence balık o.
<laughs> O şeftali anne.
Tamam peki.
Basamıyorum arkadaşlar.
Ablası basar mısın biraz?
Ben de basamıyorum ki.
Olduğu kadar.
Tamam yeter yeter. Çok büyük yaptım.
Ya ben ben.
Tam bağırmam <laughs> gerek yoktu.
İyice bastır. Tamam şimdi abla çıkarsın.
Ben çıkaracağım.
Çıktı zaten.
Çıktı. O kadar öyle bir bastırıyoruz ki.
Tamam o koy oraya. Mavi bir ananas.
Ay çok tatlı.
Evet. Şimdi hangi kalıp var sırada?
Şey yapalım. Ka
Ma.
Bir gün biz bu kalıplarla kurabiye yapalım çocuklar.
Çilek. Çilek.
Anne hamura değil.
Tamam çilek. Ne?
Hamura değil.
E, yıkarız. Yıkayıp yaparız.
Tamam. Yardım edeyim mi? Play yapışkan yapışkan da.
Mor bir çilek mi yapacaksın?
Evet. Mavi çilek. Çok güzel oldu.
Bana ver istersen Zeynep.
Olur. Bir saniye.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu ne oldu? Atın kutu iş.
Ne yaptık şimdi? Elma yaptık.
Ananas yaptı.
Arkadaşlar ben de o sırada göstereyim mi bunlara?
Ananas yaptık.
Armut.
Yok sıra sıra göster. Ben hiç gerek yok.
Tamam. Muz yapalım mı? O ne? Çilek.
Çilek yapmak istiyorum. Al bakalım.
Çilek değil. Çileğe benzemiyor da hani var ya bir tane hayvan var ya
Ha, şey.
Çilek.
Ee, ismini ben de unuttum.
Bastırdım.
fındık gibi.
Fındık gibi ismini unuttuk.
Bastırdım.
Arkadaşlar biliyordur belki.
Bilmem. Dur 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 o yetmez. Yeter mi bakayım? Yetmedi. Yetmedi.
Yetti, yetti, yetti.
Yetmedi. Yetmedi. Tamam bir de ters koydum var mı? Tamam.
Yeter Efe.
Onu oradan Meşe evet.
Şey, meşe palamudu değil mi? Efe o çilek değil, meşe palamudu o. Hani sincaplar yer ya.
Çilek, çilek.
Çünkü arkadaşlar çünkü bu, bunun çileğe benzer bir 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 hali.
Ya çilek. Bak. Bak anne çilek, çilek.
İyi tamam hadi çilek olsun tamam.
Çilek. Bu çilek.
Bunu kullandık değil mi?
Tamam şimdi ne kaldı sırada? Ne var?
Ee, kullandıklarımız dur bir saniye biz kullandıklarımız nerede?
Armut var. Kırmızı armut.
Bir dakika. Ar, kır, karpuz yapalım.
Tamam hadi karpuz dilim yapın.
Kabus yeşil.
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 Çıkmış. Yarısını kullandığımız çıktı. Ama bu yetmeyecek sanki.
Yok mu içinde daha?
Var.
Onu çıkar.
Ama, ama anne bu
Bastırdım.
Tamam Efe ver bana onu.
yapışmış.
Ver bana onu. Yok o şey ikisini de getirin.
Bunu işte.
Tamam. Ben size birazcık daha büyük vereyim.
Anne burada bir tane daha yeşil var. Allah.
Yok gerek yok. Onu tam birleştirin.
O benim benim.
Tamam.
Senin mi bu?
Evet.
Hadi Efe o yeşille şey yap.
Kabus.
Karpuz.
Fırlat.
Yap bakalım karpuzunu.
Yavaş.
O moru ayır. Heh.
Bastır bakalım bastır bastır.
Moru alayım mı ben oradan?
Evet karışmasın.
Karışmasın.
Ablası biraz da sen bastır olmadı.
Bastırdı.
Birazcık daha bastırmak lazım.
Karpuz. Aslında şöyle yapmayayım da böyle yapayım değil mi?
Karpuz gibi.
Aha, aynen. Yeter de yeter. Tamam şimdi oldu.
Karpuz.
Ters koydun.
Ters.
Nasıl bastıracaksın?
Ters.
Tam şimdi doğru yaptı az önce.
Hayır, şey olarak ters.
Bastır bakalım.
Olmadı ama.
Olsun olduğu kadar. Bakalım.
Bastı.
Tamam. Aa yanlış oldu. Yapışacak şimdi. Aa yapışmadı.
Ve oldu oldu. Karpuz dilimimiz de tamam.
Ver. Şimdi ne, ne yapacağız?
Muz.
Bozuk karnı çalışmadı.
Nasıl yapalım?
Evet muz. Hadi muzu da yapalım.
Hangi renk yapalım?
Kim putladı?
Çok ayıp. Özür dile arkadaşlardan. Yanlışlıkla oldu. Evet tamam. Hadi muzu da yapalım. Muzu hangi renkte yapacaksın? Morla yap.
Bence en açık renk bu.
Gene yeşille mi?
Evet.
Hadi yap bakalım.
O büyük ama ne?
Ne olsun?
Bu benim.
Tamam.
Tamam.
Bastırdı.
Ama o biraz daha o muz yapacaksın.
Yok yok.
Onu yaptın ablaya ver onu.
Bakayım.
E ben
Yeter.
Yeter mi? Tamam.
Yetmez. <laughs> Yetmedi.
Çok azıcık abla açsın. Tamam.
Bastır elimi evet.
Tamam.
Biraz
Hadi yap bakalım şimdi muzunu.
Anne. Tamam bir saniye yetmez. Ha şimdi yet. Bastır. Onu kaldırma. Kalıbı kaldırma. Hamuru kaldır. Hamur, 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 hamur.
<laughs> Yapamıyoruz.
Hamur.
Olsun kaldır şimdi. Tamam.
Oraya yapıştı mı?
Evet ye. Muzu da koy.
Evet.
Muz da tamam. Yeşilleri ver ablana yerine koysun.
Muz uzadı.
Muz uzadı bir sal salatalık gibi bir şey oldu ama. Şimdi ne kaldı? Maviyle balık yapın. Bence o balık mı? Yok, armut mu?
Armut var.
Armut yapın.
Ne yaptın?
Kayısı var.
Kayısı mı?
Anne bak istersen.
Şeftali mi?
Şey, kayısı.
Ay bayık.
Şeftali olur. Ne?
Balık.
Balık.
Balık mı? <laughs> Tamam hadi. Maviyle yap o zaman.
Bunu teyzem de hani şey meyve şey A101'den almıştık ya marketten.
Hmm, evet. Şimdi yapalım bakalım. Bastır iyice Efe'cim.
Elime bak.
Eline basarsam acır.
<laughs> Tamam oldu yeter yeter ona.
Yeter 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 yeter.
Yap bakalım.
Mavi mavi masmavi.
Bas.
Ama yarım kaldı.
Olsun. Şimdi çıkar bakalım.
Çok güzel oldu.
Salata gibi uzadı şey.
Muz değil mi?
Evet.
Muz muz bence muz demeyelim ona salatalık diyelim.
Tamam sırada ne kaldı şimdi? Hangi şekil kaldı?
Efe bu ne?
Armut.
Armut. Armutumuzu da yapalım. Armutu mor renk yap bence.
Ay.
Mor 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 bir kere kullanmışız.
Evet moru bir kere kullanmışız. Armuta mor. Ama o küçük gelir sanki.
Yok. Armut ne kadar?
İyice bastırman lazım.
Armut yok.
İyice bastırsan olur. Ta oldu.
Tamam yeter.
<laughs> Efe yaptı. Tamam oldu.
Anne yeterli.
Yeterli. Yap bakalım şimdi armutu da. Ters koydum.
Armut.
Yetmiyor ki.
Güzel.
Ha o başka bir şey.
Bravo Efe'ye. Bravo.
De.
Tamam çıkar şimdi.
Çık. Onu değil.
Armut da oldu. Bir sürü hayır daha
Bitti mi? Ha daha var.
Bunu da aşağı koyalım.
var. O şey tamam. Armutu da kaldır. Şeyi, kalıbını.
Ha.
Ne kaldı? Küçük şekiller kaldı. Araba şekli var bir tane orada. Yıldız var.
Araba. Kamyonet.
Kalbime
Hangi renk? En az
Kamyonet mi?
Yeşil.
Yeşil.
kullandığımız renk mor. Mor kullanıyoruz.
Yeşil.
Onu yap bak. Tamam yeşil yap.
Tamam yeşil yap. Yeşil niye koyuyoruz?
Ondan minik küçük yeterli efendim. Çok büyük almana gerek yok. O, onu
Aa, bu şekilde.
Oo.
evet.
Aa, armut şekli orada kalmış.
Öyle değil mi?
Bir şey olmaz. O çok büyük o hamur ama. Araba için. Biraz küçült yarısını al.
Neyse.
Biraz daha bastır bastır çok kalın olacak.
Kalın olsun.
Tamam.
Kalın olsun. Tamam.
Ama şey yapamaz. Kesemez bu sefer o yüzden. Ters oldu gene.
Ter, ter, ter.
Heh.
Yaptım.
Tamam.
Bunu
Oradan çıkarma.
Orada aşağı doğru bastır. Yavaşça.
Allah.
Abla çıkarsın mı? Çıktı zaten.
Ay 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 uzadı yine ya.
Yavaş yavaş yavaş. yavaş. <laughs> Olsun.
Arkadaşlar kalın olunca oraya şey oluyor çıkmıyor.
araba araba olmuyor.
Araba olmadı mı ya? Oldu oldu olsun. Hadi koy oraya.
Araba şekli olmadı ama burada izi çıktı.
Uzamış şey.
<laughs>
Bu araba şeyi <laughs> tamir et.
Başka?
Tamam. Başka?
Bu ne ya?
Araba olmuş.
Ne şekli kaldı? Aa orada ne var?
Ne?
Köpek mi o?
Ay köpek.
Kedi ya da köpek. Bilmiyorum.
Artık birini. Hadi onu da onu da kalan yeşile yap.
Köpek.
M.
Araba.
M. Maymunun M'si.
Yaptım.
Aferin.
Maymunun M'si, muzun M'si.
Evet.
Ne? Köpek.
Bence bu köpek.
Köpek. Küçük şekiller.
Biraz zor çıkıyor değil mi küçük şekilde? Evet, oldu bence.
Göbeği çıktı. Küçük <laughs> şeyin.
Oldu. Biraz kuyruğu uzadı köpekçiğin. Aa, <laughs> kuyruğu koptu.
Şey. Kuyruğunu yapıştır ameliyat edelim. Hmm. M harfi.
Tamam hadi onu da koy.
Hmm.
M harfinde mor renkle yap.
Wow, wow, wow.
Morun M'si.
Yeni tırnağım güzel.
Efe bak orada var. Tepside var açık. Bak bak.
Bak bak ne yapacağım.
Nerede? Bak bak ne yapacakmış.
Mavinin M'siyle mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Tırnak yaptı.
<laughs>
Acaba
Arkadaşlar ben eskiden okulda em, Play-Doh götürüyorduk okula. Em, tırnaklarımızda hep şey yapardık.
Oje.
Hmm, oje yapardık.
Hamurla mı?
Evet. Siz yapar mıydınız acaba?
Bir ojama bak.
Erkekler oje sürmez.
Ama ya o, o bu da oje yap.
Hamurda oje yapabilir mi erkekler?
Bak.
Hadi Efe.
Hocam.
Tamam.
Güzel mi hocam?
Tırnak oldu. Mavi tırnak.
Tırnak.
Hocam bu.
Tamam.
Bu benim ojem.
<laughs> Yıldız yap, yıldız yap, M yap.
Yıldız.
Ne verdim ben sana ama?
En sonunda bıyık yaparsınız kendinize.
Ben bu iş yapacağım kendime.
En son dedin anne ama şimdi yapabilir Efe.
Evet.
E mor yapacaktı.
Ben yapayım sana bıyığı. Heh, aferin. Olsun onu da yapmayalım. Ne olacak?
Takayım mı?
Biraz daha incelt. Tamam.
Takayım mı?
Tak bakalım. Böyle dur.
Ben de yapayım kendime.
Bıyıklı Efe.
Ben de yapacağım.
Dudaklarını böyle yap. Düşmüyorsun.
Hoppa. Allah. Bıyıklı gelmiş. Bıyıklı amca gelmiş evimize anne. Ben kendimi çiftleştireceğim.
Aa, sen vermiştin ya
Allah.
Hmm.
makarna seti. Ondan sonra ondan bıyık yapmıştık.
Ay.
Evet. Abla yapamadı.
Yapamıyorum. Tek elle.
Dudağını böyle tutman lazım. Evet. Nizere'nin bıyığı çok büyük oldu.
Ben yaptım böyle kıvıracaktım.
Oo, pala bıyık.
Yapışmıyor.
Efe burnuna da şey yap.
Ne?
Ne diyorlar ona?
Niye bandı?
<laughs> Yara bandı değil ya.
Sivilce.
Yok yok böyle yuvarlak.
Ben. Yuvarlak ne?
Palyaçolar koyuyor ya yuvarlak burnuna.
Burun. Bip bip.
Burun yap.
Ben
O, onu bırakınca ışık çıkıyor.
Bip yap burnuna.
<laughs> Ya. Ah, olmuyor.
Pala bıyıklı Zeynep. <laughs> Efe'nin bıyığı koptu.
mavi.
Yeşil, yeşil.
Hmm.
O kalan bak hayvandan kalan, köpekten kalan yeşili kullan.
Hmm.
<laughs> Nize'nin bıyıkları çok güzel. Kıyafetine de uyumlu.
Hmm.
Ağzı bir dik.
<laughs>
Benim ağzı bir.
Evet.
Burnuma yapacağım. Top yapıyorum. E, ay. Çok kötü koktu.
Tamam.
Bakayım. Şıkkı kalktı.
Arkadaşlar bir
Evet, sen söyle.
aynaya bakıp yapayım sonra.
Bir boyum uzadı.
Efe'nin bıyığı upuzun oldu.
Bak yılan.
Yılan. Tamam.
Tamam. Yaptım. Bitti.
Bu kadar yeter bugün.
Bekle arkadaşlar bıyığımı yapayım.
Hadi bıyığını yap. Arkadaşlar bıyıklı şey bir şekilde görüşürüz de.
Aa arkadaşlarım gözükmüyormuş.
Bıyığımı yapar mısın? Yapamıyorum.
Gel yapayım.
Arkadaşlar bıyığımı yapamadım.
Hadi arkadaşlar bu şekilde görüşürüz de.
Görüşürüz. Kanalıma abone unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.